Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta Beren'in hapishanesinden kaçış oyunu oynuyoruz arkadaşlar ve kaçış oyununda sizinle beraber bu hobiyi tamamlayıp hapisten kaçacağız arkadaşlar. Ve kolay oyundan başlıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar umarım beğenirsiniz arkadaşlar. yirmi abone ulaştığımda yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Brawl Stars videomuzda söylemiştim arkadaşlar. O zaman başlayalım hızlıca. Hızlıca başlayacağız arkadaşlar. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada birkaç gündür, yani üç dört gündür, üç dört gündür arkadaşlar video paylaşa paylaşamıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar biraz hastaydım. Bir yere de gittik arkadaşlar. Nereye gittik arkadaşlar biliyor musunuz? Antalya'ya gittik ve orada kalacaktık ve abi kalmadık arkadaşlar ve geri döndük. Hadi görünüyor mu? Abi görünmüyor. Arkadaşlar ben de oraya geçeceğim. Ekran görünmüyor arkadaşlar, geçtim. Buraya, ha tamam şimdi göründü. Abi görünüyor mu? Buradan. Evet orada. Ha, nasıl? Ha burayı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben parkur oyunlarda çok iyi değilim arkadaşlar. Ve başı yani geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar burası heh, tamam. Heh, oh. Bazen hatalar oluyor oyunda arkadaşlar. İnternet ve şey sonradan oyundan çıkıp girmeniz lazım. Oh, Beri gördü. Koş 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 koş. Bastım. Koş. Koş koş koş. Çok hızlı geliyor. Ee, bu beni hayatta yakalamaz arkadaşlar. Ve zıplamayı zıpladık arkadaşlar. Oh, tamam arkadaşlar. Abi ya tam üstüne düştük ya. Bu ne? Ha, bir şey olmaz arkadaşlar. Koş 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 arkadaşlar koşun. Ah, tamam. İnşallah burada düşmeyiz. Evet. İnşallah burayı geçeriz arkadaşlar. Bu arada şapka taktım arkadaşlar. Bana ücretsiz verdiler. Güzel değilse çıkartırım arkadaşlar. Sizin için. Sizin için her şey yaparım arkadaşlar.
Tabii on altı on yedi idim. on altı idim galiba arkadaşlar. Bunu alalım. Abi oyun değişmiş ya. Bari hapishanede. Biri hapishanesi arkadaşlar değişiyor. Kas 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 kas. Ah tamam, kazdık, düştü bile. Evet. Buralar kolay arkadaşlar. Buralar çok kolay hem de. Ama burası biraz zor arkadaşlar. Ya da burası kolay ya. Evet kolay arkadaşlar. Evet geçtik bunun da. Az kalsın ateşe atlıyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sesimden de belli oluyor arkadaşlar. Hmm, hasta oldum. Hemen gidelim. Geliyor mu bize? Abi ben bilirim ya. Tamam hemen hemen koş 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 koş. Koş. Heh, geldi mi? Yok gelmedi. Yok. Oh. Heh, tamam arkadaşlar koşalım hemen. Bu oyunu hızlıca bitirmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar video çok uzun sürüyor. Uzun sürmesini istiyorum. Ya on iki on üç dakikada bitsin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar doksan dokuz Night biraz görüntüleme almış arkadaşlar. Ama Brawl Stars çok almamış. Brawl Stars'ı da oynamayalım. Oynamaya biliriz arkadaşlar. Yani siz isterseniz yoruma yazarsınız arkadaşlar. Galiba bir takipçim görmüş arkadaşlar. Çünkü iki like gelmiş. Ah. Arkadaşlar çok zor. Hemen buraya hızlıca geçelim. Kaç dakikada burada olmuşuz? dört dakikada arkadaşlar. Allah ne düştü. Arkadaşlar boğazım ağrıyor, o yüzden bir şey yaptım. Başım da ağrıyor. Dondurma yedik, yine böyle oldu. Koş, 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 koş. Abi düştük ya. Koş, koş, koş. Evet. E, evet. Arkadaşlar zor burasları. Ekran dönüyor arkadaşlar. Ekran dönüyor. Ekran. Heh. Bakın gördüğünüz gibi ekran havadayken dönüyor. Düşecektik. Düşmedik. Düşmedik. Evet. Geçtik arkadaşlar. Ve evet geçtik. Burası neresi arkadaşlar? Ha burası ön merdiven koyuyoruz galiba. Evet burası. Açsana. Açalım mı? Şimdi açalım. Hemen alalım bunu da. Arkadaşlar koş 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 koş. Kardeş çekil sen, çekil çekil. Kardeş. Aha. Abi ne yaptın ya? Bak kendisi çıktı beni itti. Ne var mıydı bu oyunda? Galiba yoktu. Abi düşme ya.
Bak hadi. Yanlış koymuşuz yani. Evet, evet, evet. Ve geçti, burası neresi? Ha, itirme yolu. Of, ittiriyormuş arkada. Abi ya. Arkadaşlar çekecektim ha Antalya'ya gitmeden. Ama şey oldu arkadaşlar, çekti. Benden bir kod istedi. O yüzden bu kodu da yazamadım arkadaşlar. Ve sonra annem dedi yemek hazır dedi, çağırdı. Ben de gittim arkadaşlar. O yüzden abi düşüyoruz arkadaşlar. Farklı farklı Roblox oyunları getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü Roblox videolarını çok seviyorsunuz siz. Özellikle on takipçim Roblox'u galiba seviyor arkadaşlar. Hani on takipçi de çok değil ama beğenmişler abi. Tam okul kadar. Yeni olsa tam okul kadar abi. Okul. Okul çocuğu kadar. Vanoları mı kapatacağız? Evet doğru. Abi ben bu oyunu oynamadım ama videolarını izledim arkadaşlar. Arkadaşlar düşmeyiz inşallah. Bir tane vano daha varmış burada. Koş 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 koş. Bir düşme düşme düşme. Evet, hemen kendimizi öldürelim arkadaşlar. Çünkü başına geliyoruz. Bunu da kapatalım ve bu da kesildi. Koş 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 arkadaşlar. Bu arada bunun arkadaşlar uzaylı versiyonu mu bilmiyorum arkadaşlar ne var. Onu da oynayabiliriz. Tabi beğenirseniz arkadaşlar. Evet. Evet. Koş koş koşun. Burada artık video paylaşırken sizden kod ve bir şey istiyor arkadaşlar. Doğrulama kodu istiyor. Yani ben de kodumu yazacağım arkadaşlar. Abi ya nasıl düştüm? En kolay yer de orası ya. Bak buraları nasıl geçiyoruz? Orası çok zayıf. Neyse arkadaşlar, böyle hatalarla karşılaşabiliyoruz gördüğünüz gibi. Çok konuşursam arkadaşlar boğazım ağrımaya başlıyor. Bu arada arkadaşlar Roblox hesabım gidecekti ama hesabımı kurtardım arkadaşlar. Bir girdim. Abi ya. Çok zor burası. Zıpla zıpla. O çok kolaydı arkadaşlar ya. Evet, tam burada düştüm. Artık düşmeyeceğim ben. Evet, düşmedik ve geçtik arkadaşlar. Burası neresi? Ha tamam, burası şey galiba. Koş, zıpla zıpla zıpla. Ha, tamam. Burası neresi arkadaşlar bilmiyorum.
Burası neresi? Aa, tava geldi eline. Abi koş. Orada silah var. Koş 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 koş. Zıpla zıpla zıpla. Zıplarsan arkadaşlar galiba aa, vuruyormuş yine arkadaşlar. Aldım bu silahı. Gelme. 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 Öldü öldü arkadaşlar. Abi ne oldu ekrana? Evet, işini bitirdik. Ve patladı. Koş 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 koş. Bu ne abi ya? Kırmızı şey. Görüyorsunuz galiba arkadaşlar. Ve nereye gidiyoruz abi? Abi nereye gideceğiz burada? Yere mi düşeceğiz? Galiba yere düşeceğiz arkadaşlar. Oradan atlayalım. Yo, yere düşmeyeceğiz arkadaşlar. Merdiven varmış. Abi mesajlar yağdı yine ya. Uy. Abi lazer geliyor. Lazer lazer. Ha tamam, kurtulduk bundan. İkinci lazerden kurtulacak mıyız? Aa, neyse. Sağlık olsun. Evet, geçtik. İkincisi de inşallah geçeriz. Geçtik bunu da arkadaşlar. Bunu da geçtik. Son bu. Bu son arkadaşlar. Ve bunu da geçtik. Galiba oyunun sonlara geldik çünkü bayağı bir uzun sürdü. Nereye gideceğiz? Arkadaşlar videoyu durdurduk çünkü abim geldi arkadaşlar. O yüzden devam düştü arkadaşlar. Abi ya neden düştü ya? Arkadaşlar çok kolay burası ama. Kusura bakmayın arkadaşlar, videoyu durdurdum için. Abi ne oluyor? Hemen bunu da alalım. Galiba hedef getireceğiz. Koş. Böyle mi? Yok arkadaşlar, olmuyor. Galiba yenilendi mi? Abi yanlış taraftan tırmanıyoruz. Yok. Bu ne? Dragon. Yenile. Tamam. İngilizce biraz biliyorum arkadaşlar. Çünkü İngilizce okumam yok çok. Alalım bunu da. İnşallah. Abi ben bilirim ya. Yine gideceğiz, alacağız, gideceğiz, alacağız, gideceğiz, alacağız. Belki on kere sonra gelir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim. Abim geldi, o yüzden videoyu durdurdum. Abim bu arada biliyor. Çektim.
Tamam arkadaşlar, şimdi oldu. Ve oyunun sonuna geldik galiba. Ve gel buraya, gel gel. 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 Ateş at, ateş. Ateş at, ateş at, ateş at. Hadi vur, hadi vur. He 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 he. Evet, kolunu yok ettik mi? Evet, yok ettik. Ah, ah. Arkadaşlar, arkadaşlar öleceğiz ya, vallahi öleceğiz. Aa, öldük. Koş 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 koş. Koş. Arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Galiba oyunu bitirdik. Oyunu galiba bitirdik. Derken araba takıldı. Bu takıldı. Abi ne oluyor? Arkadaşlar ha, tamam şimdi oldu. Kır, kırdık. Aha. Düz gideceğiz sadece arkadaşlar, düz. Ama yani arkadaşlar döndürmemiz de hakkı arkadaşlar. Çünkü döndüremezsek olmuyor gaz. İyi bakalım. Araba gitti. Açalım bunu. Nereden alacağız? Bizde var şey var. Ben burayı biliyorum sanki arkadaşlar. Galiba bunu alıp oraya koyup çıkacağız arkadaşlar. Evet, burası. Abi burayı açamıyoruz. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Buradan açabiliyor muyuz? Hayır, açamıyoruz. İlla arka tarafından gitmemizi istiyor. İlla arka taraftan gitmemizi istiyor. Bu arada video bayağı bir uzun sürdü. Yani siz belki beğenirsiniz, o yüzden bir şey olmaz arkadaşlar. Hadi başlayalım ve oyunu bitirelim. Ve siz de umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar oyunu. Ben beğendiyseniz özür dilerim arkadaşlar. Ve arkadaşlar burayı da bitirdik. Arkadaşlar ve oyun bitti. G Survivor. Arkadaşlar videoyu durdurdum ve oyun bitti. Oyun bitti arkadaşlar. Ve oyun bitti. Video bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Video bitti. Hoşçakalın ve bay bay.